Mana yokuşlarında harf be harf yorulduğum, öznesinde kendime bulduğum şiirler var. Bazen tenhalarında ansızın vurulduğum, sükutun feryadına doldurduğum şiirler var. Sevginin her tonundan hasret ile sökülüp, sevdanın tezgahında çilelerle bükülüp, aşkın gözyaşlarıyla mısralara dökülüp, hisleri sel misali saldığım şiirler var. Kime vakit ağlayıp, kime vakit güldüğüm, kime vakit yaşarken, kimi vakit öldüğüm, kimi vakit dizeye kadar kederle gömüldüğüm, sayfalarla sararıp solduğum şiirler var. Kimisini okurken bir hevesle, bir hazla, kimisinde gezindim diğerinden bir fazla. Kimisine gönülden eşlik eden bir sazla, hudutsuz hülyalara daldığım şiirler var. Öyle bir işlenmiş ki içime için için. Şimdi bana sormayın hangileri ve niçin. Belki de kaybettikçe kendimi bulmak için. Dönüp dolaşıp tekrar geldiğim şiirler var. Bir duygu ki tarifsiz, an be an çalkalanan, bir derya ki rüzgarsız derinden dalgalanan, Şirin, Aslı, Leyla'nın bendinde halkalanan, Ferhat, Kerem, Mecnun'u olduğum şiirler var. Duyarım çobanları kavalı yanık yanık. Türküler efkarlanır, içim darmadağınık. İnan ki hiçliğime bütün varlıklar tanık. Garip, şaşkın, çaresiz kaldığım şiirler var. Bulutların üstüme üşüştüğü anlarda, alemin tehlikeye düştüğü zamanlarda, toprağın kana kan diye tozduğu destanlarda, çekip kından kılıcını çaldığım şiirler var.
Sanki tüm ozanların gönlümdedir hesabı. Kıtalarla, satırla banadır her hitabı. Şu öksüz hecelerin benim tek muhatabı. Deyip cidden üstüme aldığım şiirler var. Öyle anlar olur ki dile zincir vurulmaz. Taşa dönen kelamımın önünde hiç durulmaz. Ve kalem katledilir. Zerre hesap sorulmaz ki saçımı başımı yolduğum şairler var, şairler var.